Yine mi yazdı? Yine mi özlemiş? Sen de yine acaba bu sefer değişti mi dedin? Bir saniye. Biz burada aşk mı yaşıyoruz, duygusal kumar mı oynuyoruz? Kaç kez ayrıldınız? Kaç kez? Son kez dediniz. Bunun adı sevmek değil. Bunun adı ihtimallere bağımlı olmak. İlişkide yaşanan kaos, öngörülemezlik, ayrılma ve barışma döngüsü beynini nasıl etkiliyor biliyor musun? Tıpkı kumar gibi ne zaman kazanacağını bilmiyorsun. Ama ara sıra gelen sevgi sinyali seni tekrar tekrar denemeye itiyor. Bir mesaj, bir tane özledim yazısı her seferinde küçük bir ödül gibi geliyor. Ve işte bu seni o kişiden değil, o ihtimalden koparamıyor. Bak, sen aslında o kişiyi değil, seni kırdığı yerden yeniden seçilme hissini arıyorsun. Kendini değerli hissettiren bir küçük an. Ama o bir an için bir ömür heba edilmez canımcım. Kendine şunu sor. Ayrıldığımızda gerçekten neyi kaybettim ve o kaybettiğim şey bu kişiyle tamamlanabilir mi? Çünkü çoğu zaman kaybettiğin şey o kişi değil, senin benlik değerin. Bak güzel kadın. Aşk, değer görmekten ibaret değil. Aşk, kendine değer vermeyi unutmamakla başlar. Eğer sürekli seni inciten birine belki bu sefer olur diyorsan, o ihtimalle değil, kendi içindeki boşlukla savaşıyorsundur. Bir gün değil, bugün. Takvimde kendime döndüğüm gün diye bir sayfa aç. Çünkü bazen kendine en güzel dönüş bir ayrılıkla başlar. Senin değerini bir mesaj belirleyemez. Sen zaten özelsin. O mesaj gelmese de. Videolarımızın devamlılığı ve senin gibi daha çok güzelliğin kalplerine dokunabilmemiz için bu videoyu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsin. Güzellikle kal güzellik.